Çifte vatandaşlık veren ülkeler ekranımızda yer almakta. Almanya, Amerika, Angora, Barbuda, Arjantin, Arnavutluk, Avustralya, Bangladeş, Barbados, Belçika, Belize, Benin, Birleşik Krallık, Bolivya, Brezilya, Bulgaristan, Cezayir, Çek Cumhuriyeti, Danimarka, Ermenistan, Filipinler, Finlandiya, Fransa, Güney Afrika, Güney Kore, Hırvatistan, İrlanda, İspanya, İsrail, İsveç, İsviçre, İtalya, İzlanda, Jamaika, Kanada, Kıbrıs, Kosova, Costa Rica, Letonya, Lüksemburg, Macaristan, Malawi, Malta, Meksika, Mısır, Nijerya, Norveç, Pakistan, Panama, Peru, Portekiz, Romanya, Sırbistan, Slovenya, Suriye, Şili, Türkiye, Vanuatu, Yeni Zelanda ve son olarak da Yunanistan. Ben saymaktan yoruldum. Sizler videoyu durdurup detaylıca inceleyebilirsiniz.